Merhaba arkadaşlar. Size müjde bir haberim var arkadaşlar. Okul başlıyor. Müjde haber bu. Tabi ki de müjde haber bu değil. Okul başlayınca videolarımı da rayına oturtacağım. Yani yaz tatilinde ekledik. Lerimden daha fazla video gelecek arkadaşlar. <laughs> Hoşça kalın. Üf. <Öf>. Şu <laughs> tablete ne oldu ya? Hoşça kalın. Öf. Oyunla kalın.